Hadi gelin F. Scott Fitzgerald'ın belki de en tuhaf hikayelerinden birine, yani geriye doğru yaşaman bir hayata göz atalım. Her şey 1860'da Baltimore'da başlıyor. Zengin, hali vakti yerinde bir adam olan Roger Button, ilk çocuğunun doğumunu büyük bir heyecanla bekliyor. Aklında tek bir hayal var, Yale'e gönderebileceği bir oğlu olması. Ama tabii ki bu son derece sıradan beklentinin tarihin en akıl almaz olaylarından birine kapı aralayacağından habersiz.
Bay Button hastaneye ulaştığında bir tuhaflık olduğunu hemen anlıyor. Aile doktorları Keane, öfkeden deliye dönmüş bir halde merdivenlerden iniyor, mesleki itibarının yerle bir olduğundan yakınıp Button ailesiyle bir daha asla görüşmeyeceğini söylüyor. Bu gizemli ve korkutucu çıkış, Bay Button'ı içeride neyin beklediği konusunda iyice endişelendiriyor.
Ve işte o an, Roger Button doğum odasına adımını atıyor ve gördüğü şey karşısında donup kalıyor. Odada bir bebek yok. Onun yerine bir beşiğin içine sığdırılmış, uzun gri sakallı, beli bükülmüş, 70'lerinde gösteren çelimsiz bir adam var. İlk şoku atlattıktan sonra duyduğu dehşet yerini öfkeye bırakıyor. Bunun kötü bir hastane şakası olduğundan emin.
Ama değil, beşikteki o yaşlı adam çatlak bir sesle konuşmaya başlıyor ve babasından rahat bir sallanan sandalye istiyor. Hemşireler şok içinde ama bunun Button'ların oğlu olduğu konusunda ısrarcılar. Hastanenin adı lekelenmesin diye bu bebeğin bir an önce evine götürülmesini istiyorlar.
Benjamin'in çocukluğu tam anlamıyla bir absürtlükler silsilesiydi. Düşünsenize, babası eline çıngırak tutuşturmaya çalışırken Benjamin gizlice puro içip Britannica ansiklopedisini okuyordu. Süt yerine de ekmek ve tereyağı tercih ediyordu. Yani normal bir çocukluğa dair ne biliyorsak Benjamin için hepsi tepetaklak olmuştu. Button ailesi bu durumu normalleştirmek için adeta çırpınıyor. Benjamin'in beyaz saçlarını siyaha boyuyorlar, sakalını kesiyorlar, onu zorla çocuk kıyafetlerinin içine sokuyorlar, babasını mutlu etmek için oyuncak askerlerle oynamaya bile katlanıyor. Ama Benjamin'in tek gerçek arkadaşı, güncel meseleleri konuştuğu kendi büyük babası oluyor. Çünkü yaşıtı olan tek kişi o.
Ve hikayenin en tuhaf kısmı şimdi başlıyor. Tersine gençleşme. Benjamin 12 yaşlarına geldiğinde kendinde inanılmaz bir değişiklik fark ediyor. Saçları artık beyaz değil, kırlaşmaya başlamış. Yüzündeki kırışıklıklar azalıyor, duruşu dikleşiyor. Evet, süreç tersine işliyor.
Hayatı ileriye doğru giderken bedeni zamanda geriye gidiyordu. 18 yaşına geldiğinde babasının en büyük arzusunu yerine getirmek için Yale Üniversitesi'ne başvuruyor. Ama sonuç tam bir fiyasko. Kayıt memuru karşısındaki 50 yaşlarında görünen bu adamı tehlikeli bir kaçık sanıp onu reddediyor. Bu hayatının ilk büyük darbesi oluyor.
Kayıt memurunun bu sözleriyle birlikte kampüsteki öğrenciler de alay ederek onu kovalıyorlar. Yaşadığı bu aşağılanma bir gün onlara yanıldıklarını kanıtlama hırsını daha da körüklüyor. Bu an onun için asla unutamayacağı bir dönüm noktası haline geliyor. Ve derken hayatında kısa ama mükemmel bir an yakalıyor. Yıl 1880, Benjamin artık 50 yaşında görünüyor. Babasının hırdavat dükkanında işe başlıyor ve bir akşam katıldığı bir partide Hildegarde Moncrief'le tanışıyor. İşte o an hayatında ilk defa aşık oluyor. Hildegard, Benjamin'in o görünürdeki olgunluğundan, duruşundan çok etkileniyor. Kendi yaşıtı olan toy gençlerin aksine Benjamin'i inanılmaz derecede çekici buluyor. Ve işte o an, sadece bir anlığına yaşları sanki sihirli bir şekilde mükemmel bir uyum yakalıyor. Kaderin onlara sunduğu kısacık bir mutluluk aralığı. Bu uyum, Benjamin'e birkaç on yıl süren harika bir dönem yaşatıyor. Çıkan dedikodulara rağmen Hildegarda ile evleniyor, aile şirketini bambaşka bir seviyeye taşıyor, İspanyol-Amerikan Savaşı'nda kahraman bir subay oluyor ve Roscoe adında bir oğlu dünyaya geliyor. Yani her şey mükemmel görünüyor. Ama zaman o acımasız oyununa devam ediyor. Benjamin her geçen gün daha da gençleşip enerjikleşirken karısı Hildegard olması gerektiği gibi yaşlanıyor. Ve aralarında yavaş yavaş trajik bir uçurum açılıyor. Yolları artık tamamen farklı yönlere gidiyor. Benjamin savaştan döndüğünde 30'unda bir delikanlı gibiyken, Hildegard artık 40'larına gelmiş, saçlarına aklar düşmüş, daha sakin bir hayatı benimsemiş bir kadın. Benjamin dans etmek, gençliğini doya doya yaşamak istiyor. Ama Hildegard, kocasının bu doğal olmayan canlılığından rahatsız oluyor, davranışlarını yersiz buluyor. Ne kadar ironik değil mi? Hildegard'ın bir zamanlar hayran olduğu o olgunluk şimdi bir rahatsızlık kaynağı. Onu elinde olmayan bir durum için suçlamaya başlıyor ve aralarındaki aşk da yavaş yavaş tükeniyor. Yani onları birleştiren şeyin ta kendisi şimdi onları ayıran şeye dönüşüyor. Sonunda roller tamamen tersine dönüyor. Oğlu Roscoe ailenin reisi olurken Benjamin evde utanç duyulan ergen görünümlü birine dönüşüyor. Hatta Roscoe o kadar ileri gidiyor ki babasından kendisine amca diye hitap etmesini istiyor. Bu, Benjamin'in atlanmak zorunda kaldığı en büyük aşağılanmalardan biri oluyor. Ve artık son başlıyor. Nihai gerileme. Hayali olan Harvard'a giriyor, hatta takım için fazla küçülene kadar bir futbol yıldızı bile oluyor ama sonra zihni ve bedeni çocukluğa doğru geri sayımına devam ediyor. Hayatının son perdesi açılıyor.
Hayatının son evreleri, sahip olduğu her şeyin hızla yok oluşu demek. Önce kendi torunuyla bir akranı gibi oynamaya başlıyor, sonra anaokulunda kendini evinde gibi hissediyor. Savaş, iş hayatı, karısı, bütün anılar birer birer zihninden siliniyor. Bu, başlangıca doğru acımasız bir yolculuk. Sonunda dünyası küçücük kalıyor. Beşiği, dadısı Nana, sütün tadı ve güneşin ışığı. Ama bir süre sonra bunlar bile anlamını yitiriyor. Hildegard, savaş, başarılar hepsi tamamen siliniyor. Geriye sadece en temel hisler kalıyor ve en sonunda sadece karanlık.
F. Scott Fitzgerald'ın bu tuhaf masalı aklımıza derin bir soru bırakıyor. Bir hayatın anlamı yaşandığı yöne mi bağlıdır? Anılarımızın ve deneyimlerimizin illa da birikmesi mi gerekir? Yoksa ileri ya da geri, nasıl yaşanırsa yaşansın, her anın kendi içinde bir değeri mi vardır? Üzerine gerçekten düşünmeye değer.